Darmeş, seninle konuşuyorum burada. Söyle, Vaşeli'nin söyledikleri gerçekten doğru mu? Bu kadın senin karın mı Darmeş?
Aa, a, şey anne...
Sakın bana yalan söylemeye kalkma. Doğruyu söyle. Zaten yüzündeki ifadeye bakılırsa yanlış bir şeyler olduğu ortada. Doğruyu söyle. Sen bu kadınla evli misin? Bu senin karın mı? Konuş.
Evet.
Neden Darmeş? Bunu nasıl yapabildin? Bu ahlaksızlığı hem karına yalan söyledin hem de bana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.